Herkese merhabalar. Yeni Volkswagen Caddy testi için Fransa'ya geldik. Burada Côte d'Azur, Nice, Marsilya ve Cannes gibi yerleri gördük. Yani bu ülkede Caddy testine geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu ülkede gelme durumunuz olursa gezip görebileceğiniz çok ama çok güzel yerler var. Modelin tasarımına yakından bakarsak eğer özellikle dışarıda ön ve arka yüzdeki değişimler dikkat çekiyor ve buradaki değişimlerde Volkswagen ticari versiyonu olan Caddy'yi binek versiyonlara daha fazla benzetmeye çalışmış ve modelin özellikle daha düz hatlara kavuştuğunu görüyoruz. Aynen yeni nesil Golf'te, yeni nesil Passat'ta ve yeni nesil Jetta'da olduğu gibi ve bu düz hatlara kavuşmasıyla birlikte de biraz daha boyutlarda da değişimler olmuş. Mesela panjur, mesela logo, mesela farlar biraz daha büyümüş ve bu büyümeler sonrasında artık Caddy hem kendine daha güvenen hem de bu değişimlerin paralelinde düz hatlarla birlikte biraz daha modern bir tasarıma kesinlikle kavuşmuş durumda. Aynen binek versiyonlarında olduğu gibi. Ve arkada da aynen önde olduğu gibi daha büyüyen stop grubu düzleşen hatlarla birlikte model selefine göre kesinlikle daha modern bir tasarıma kavuşmuş durumda. Yeni Caddy'nin içine geçtiğimiz zaman da aynen dışarıdaki gibi değişimler dikkatimizi çekiyor. Burada en fazla tabii ki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Son dönemde Volkswagen otomobillerinde gördüğümüz direksiyonun aynen ticari versiyonunda entegre edilmiş olduğunu görüyoruz. Bunların haricinde baktığımız zaman buradaki özellikle ara birimdeki tasarımda ciddi değişimler söz konusu. Daha düz hatlara kavuşmuş durumda ve eşya gözlerinin boyutlandırması da biraz daha farklılaşmış. Burada bir göz var gördüğünüz gibi. Biraz daha boyut olarak mesela burada yine eşya gözleri eski Caddy'de yer alıyordu ama şu kısımlarda biraz daha boyutsal olarak daha kullanışlı ve daha büyük yapıya kavuşmuş ve aynı şekilde vitesin önündeki göz benim en fazla dikkatimi çekti. Daha da büyükmüş ve buraya USB AUX bağlantılarını da buraya konumlandırmışlar. Bunların haricinde baktığımız zaman vitesin arkasında iki bardaklık ve makul seviyede sayılabilecek, büyüklüğü makul seviyede sayılabilecek bir kolçak içi yer alıyor. Caddy'nin yeterli düzeyde eşya gözü sunduğunu söyleyebilirim. Hani bunlara ek olarak hemen başımın üstünde bir eşya gözü yer alıyor ve arkada oturanlar için de ekstra olarak en fazla dikkat çekici eşya gözü paspaslarının altına gizlenmiş gizli kapaklı eşya gözlerine Caddy'de, yeni Caddy'de de yer verilmiş olması ve tabii ki bir ticari aracın olmazsa olması binek tipi versiyonlarda arka tarafta koltukları yatırıp arkadaki bagajın hacmiyle de farklı opsiyonlarda ayarlamalar yapabilmeniz mümkün olabiliyor.
Volkswagen Caddy'nin bana göre en büyük eksikliği arka taraftaki camları açamıyor olmanızdı ve bu durum maalesef yeni Caddy'de de devam ediyor. Hala arkadaki camları herhangi bir şekilde açamıyorsunuz. Ergonomi bakımından yeni Caddy'yi değerlendirirsek eğer modeli test aracımızdaki gibi giriş seviyesindeki bu donanımla alırsanız şu nokta var. Direksiyon üzerinde gördüğünüz gibi tuş takımı yer almıyor ve bu tuşlar vasıtasıyla bildiğiniz gibi işte hız sabitleyici, multimedya sistemi gibi birçok teknik detayı buradan da komuta edebiliyorsunuz. Fakat test aracımızdaki gibi aldığınız durumlarda buradaki ekran vasıtasıyla veya havalandırmayı buradan ayarlamak durumunda kalıyorsunuz ve erişim bakımından ben çok muazzam bir sorun görmedim ama eskisiyle arasında çok da bir fark görmedim. Yani şu anki ideal sürüş pozisyonumda hani erişim bakımından buradaki ara birimi olsun veya havalandırmaları olsun çok zorluk çekmiyorum ama ben mutlaka hani direksiyon üzerinde giriş seviyesinde dahi olsa kumandaların yer almasını isterdim. Malzeme kalitesi bakımından bir değişiklik olmamış. Hala sert plastik kullanmaya devam ediyor Volkswagen ticari versiyonunda. Ancak işçilik seviyesi aynen eskisinde olduğu gibi oldukça iyi. Yani buradaki bu trimler arasında bir kayma, bir bağlantı kopukluğu veya ileride yaşanabilecek potansiyel sorunları gösteren belirtiler yer almıyor. Yani bu bakımdan, içerik bakımından model aynen eski versiyonlarında olduğu gibi bu anlamda iyi bir çıkartmaya devam edebiliyor. Yani kalite algısı bakımından çok çok muazzam bir algısı yok. Ancak bir ticari araç potansiyelini kesinlikle karşılayacak potansiyele sahip yeni Caddy. İdeal sürüş pozisyonuna erişim için ben çok fazla bir zorluk çekmedim. Yani kolaylıkla direksiyon ve koltuğun sunduğu opsiyonlar sayesinde ideal bir sürüş pozisyonu opsiyonu modelde bulabiliyorsunuz. Ancak altını bu noktayla ilgili altını çizmem gereken bir detay var ki o da şu: eğer hani burada bir atıyorum bir Golf'ün, bir Jetta'nın ideal o bilindik o sürüş pozisyonu opsiyonlarını bekliyorsanız bu anlamda beklentilerinizi karşılayamayacağınızı şimdiden söylemeliyim. Çünkü özellikle hani buradaki bu koltuğun opsiyonları daha çok ticari versiyonları tatmin edecek opsiyonlarda ayarlanmış. Mesela ben şu anki pozisyonumdan biraz daha hani aşağı indirmeyi isterdim. Fakat bu anlamda hani bir ticari otomobil beklentisini karşılıyor olsa da bir otomobildeki o sürüş pozisyonları opsiyonlarını bekliyorsanız bu anlamda birazcık beklentilerinizin altında kalabilir Caddy. Hacim bakımından modelde hiçbir sorun yok. Hem baş mesafesi hem de diz mesafesi oldukça iyi bir seviyede ve arka tarafa geçtiğimiz zaman da işler bu şekilde ve segmentindeki rakiplerinin tavan yüksekliği ortalamasının biraz üstünde kalıyor olmasından dolayı da içeride kesinlikle oldukça ferah bir atmosfer hakim Caddy'de. İşte bundan dolayı da hani bu otomobili bir MPV niyetiyle de alanları bu anlamda ben kendi adıma haklı buluyorum.
Ben bugün burada Caddy'yi 2000 dizel versiyonu ile test ediyorum. Ülkemiz pazarına daha uygun olan 1.6 dizeller şu anda bu organizasyonda yer almıyor. Ancak 2000 dizelde aynen hani eski Caddy'de olduğu gibi önümüzdeki dönemlerde ülkemize gelebileceği için hani bu motoru denemekte de faydalı olabileceğini düşündüm. Euro 6 normlarına artık daha uygun bir motor bu. Yani daha çevreyi daha az kirleten bir motor bu 2000 dizel. Caddy de birçok ticari rakibinde olduğu gibi oldukça güzel olan görüş açıları ve geniş camlarından dolayı çok kolay, çok ferah bir sürüş hakim bu otomobilde. Yani çok kolaylıkla özellikle şehir içinde manevra durumunda veya bunun gibi işte biraz böyle virajların olduğu bir yolda rahat, makul sürüş açılarıyla çok kolay sürüşler yapabiliyorsunuz bir otomobile göre. Hani böyle bir noktası var Caddy'nin. Ve yalıtım seviyesi, hani birçok rakibini inceledik biliyoruz. Motordan gelen ses seviyesi, yoldan gelen ses seviyesi bu anlamda birçok Volkswagen otomobilinde olduğu gibi ticari versiyonunda da ben bir sorun görmedim. Hani bu 2000 dizelin şu anda gelmeyeceğinden ülkemize bahsettim. Ama ileride gelme potansiyelinin olmasından dolayı hani performans bakımından bence oldukça başarılı. Güç değeri biraz daha artmış, 150 beygir ve yakıt tüketimi bakımından da bir ortalama karma test tüketimi hani yakaladım, ona baktım. Ben burada bu motora sahip versiyon ile 8.2 litrelik bir karma test tüketimine imza attım. Burada hani bu 2000 dizel mesela 1.6 dizellere göre daha güçlü olmasına rağmen hani sürüş sırasında size bu otomobil hani performanstan ziyade ticari olmasından dolayı daha çok hani konforlu olmaya iten bir sürüş karakteri ortaya koyuyor. Mesela bunu nasıl yapıyor? Biraz daha gaz pedalisi, gaz tepkileri biraz daha ağır, ağır başlı. Yani çok direkt tepkiler beklemiyor. Çok direkt tepkiler vermiyor zaten. 2000 dizelinde dahi işler böyle ki hani 1.6 dizelde de öyle. Yani burada size biraz daha ağır başlı bir sürüş yapmaya odaklanmış durumda. Caddy aynen selefinde olduğu gibi. Yani sürüş karakteristiği bakımından selefiyle arasında çok çok büyük bir farklılık yok Caddy'de. Gelelim süspansiyonlara. Bildiğiniz gibi hani birçok sunumda buna yer veriyorum. Artık otomobiller gitgide sertleşmeye başladı. Ve bu duruma son dönemde mesela ticarilerde dahi görmeye başladık. Ama Caddy'de hani bu noktayla ilgili bence bir sorun yer almıyor. Yani çok böyle sizi rahatsız eden, sürüşte canınızı sıkan bir sertlik kesinlikle yer almıyor. Ve bundan dolayı da model hani birçok rakibine göre size özellikle konfor anlamında çok güzel işler sunabiliyor. Bu anlamda sizi fazlasıyla hani tatmin edebilen bir sürüş kesinlikle Caddy'de yer alıyor. Süspansiyonlar burada çukur ve benzeri geçişleri çok güzel bir şekilde emebiliyor ve yoldaki zemin değişikliklerini mesela çok sert bir çok derin bir çukurun olduğu bir yoldan geçmiyor olsanız dahi irili ufaklı yükselti farklarının olduğu yollarda dahi Bu otomobilin süspansiyonları size çok güzel işler çıkartabiliyor. Yani bu anlamda da ben Caddy'de bir sorun görmedim. Yani işin özünde süspansiyonlar burada size performanstan ziyade bence olması gerektiği gibi konfor anlamında daha güzel işler sunabiliyor. Bir nokta daha var ki sürüş sırasında daha fazla dikkatimi çekti. Özellikle bu cam açma kapama butonları kesinlikle şu anki konumundan biraz daha ileride olsa hani erişim bakımından ve kullanım bakımından çok daha pratik olurdu. Yani Caddy'nin sürüşünde de aynen tasarımında olduğu gibi Volkswagen'in çok radikal değişimlere gitmeden bu otomobili yeni neslinde de yola devam ettirdiğini görüyoruz. Yeni Caddy ile birlikte kullanılmaya başlanacak olan ikinci çarpışma önleme sistemi hani benim bu otomobilde yeni Caddy'de en çok hoşuma giden güvenlik donanımlarının başında geldi. Son dönemdeki işte yeni çıkan Volkswagen otomobillerinde gördüğümüz bu güvenlik sisteminin bu ticari versiyona eklenmiş olması da çok ama çok güzel bir detay. Bu sistemin çalışma mantığından çok kısaca bir bahsedersek eğer, bir kaza olması durumda mesela ilk darbeyi siz otomobilde aldınız, yaşadınız ve sonrasında ikinci bir çarpma etkisini önleyebilme adına burada otomobil siz frene basamayacak durumda olsanız dahi sizin yerinize fren yapıyor ve ikinci şiddetli bir çarpma durumunu engelleyebiliyor. Bu ve yeni Caddy'ye eklenen bir diğer güvenlik özelliği de yorgunluk uyarı asistanı. Evet, şimdi yanımızda Volkswagen Ticari Araç Pazarlama Müdürü Adil Şanlıoğlu var. Adil Bey'den yeni Caddy ile ilgili şimdi izlenimleri bir alalım. Adil Bey merhaba.
Merhaba Eren Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Çok güzel bir lansman oluyor. Burada Caddy'yi test ediyoruz, detaylıca test ediyoruz. Bugün ilk çekimleri yaptık. Yarın yine biraz daha devam edeceğiz. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, Caddy'nin dördüncü neslini pazara sunuyor olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Heyecanla beklenen bir modelimiz.
Hı hı.
Bunun da tanıtımı için Marsilya'ya geldiniz ve bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok güzel bir lansman oluyor.
Araç tabii çok dördüncü nesil olduğu için dördüncü nesilde birçok şey oldukça yeni bir dizayna geçtik.
Evet.
Yani ön tarafa baktığınız zaman zaten aracın önünde çok daha keskin hatları, Volkswagen DNA'sına daha yaklaşmış bir dizaynı görebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte farlar daha yuvarlak bir yapıdan daha kübik bir yapıya geçti. İşte tampon, ön ızgara iki şeritten üç şeride çıktı.
Evet.
Çok daha sert bir bakışa sahip oldu Caddy.
Evet.
Çok daha şık bir hale geldi. İşte yandan baktığınız zaman aracın alüminyum jantlı, yeni alüminyum jantları pazara sunuyor olacağız. Yeni Caddy versiyonlarıyla beraber.
Evet.
Yine aracın arkasına baktığınız zaman da aracın arkası da tamamen yenilenmiş durumda.
Evet.
İşte arkada yine daha yuvarlak bir yapıdan 3-4 parçalı, daha keskin hatlı, işte stopların daha keskin hale getirildiği bir yapıya geçmiş durumda.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Aslında dizayn olarak çok daha Yeni Volkswagen DNA'sında bir yapıyı görebiliyoruz.
Aha.
Volkswagen Caddy kullanıcılarının en hoşuna giden şeylerden birisi aracın genel dizaynı. O genel dizaynını çok daha seveceklerini düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Yine aracın içine geçtiğimiz zaman da aslında bu devam ediyor. Ön dashboard'a özellikle baktığınız zaman, yani ön göğüse baktığınızda eskiden yine tek parçalı bir yapı vardı.
Aha.
Şimdi 3-4 parçalı, çok daha yüksek kaliteli parçaların kullanıldığı, çok daha dekoratif unsurların kullanıldığı bir yapıya geçiyoruz.
Evet.
Yani bizim Caddy kullanıcıları araçlarını 7 gün kullanıyorlar. Dolayısıyla 7 gün bu aracın içerisinde vakit geçirdiklerinde çok daha zevk alacakları.
Evet. Aha. Evet.
O keyif bizim için, Caddy kullanıcıları için çok önemli bir şey. O keyif unsurlarını çok daha fazla bulabilecekleri bir yapıya geçiyor Caddy.
Evet.
Hem günlük işlerini görecekler hem daha çok keyif alacaklar.
Peki ülkemize tam olarak ne zaman geliyor? Yani biz şimdi Fransa'da kullandık. Türkiye'ye ne zaman gelecek yeni Caddy?
Yeni Caddy aslında çok beklemeleri gerekmiyor. Yeni Caddy Temmuz ayı içerisinde müşterilerimizle, Caddy severlerle buluşuyor olacak.
Hı hı. Buluşuyor. Ortalama bir fiyat performansı belli mi? Verme şansınız var mıdır?
Yani
Bununla ilgili çok soru gelecek çünkü ben biliyorum.
evet, fiyatla ilgili haklı olarak sorular geliyor. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor ama şunu söyleyebilirim.
Evet.
Eski Caddy'nin fiyatından çok farklı bir yerlerde olmayacağını düşünüyoruz.
Aha. Evet.
Dolayısıyla bu yeni aracı çok güzel fiyatlarla ulaşabiliyor.
Makul diyorsunuz.
Makul fiyatlarla aynen öyle ulaşabiliyor olacaklar.
Eskisiyle çok bir şaşırtma gibi bir durum olmayacak.
Olmayacak, hayır.
Yeni Transporter da bu arada tanıtıldı. Onunla ilgili son gelişmeler ne şekilde? Yani geliş tarihi vesaire netleşmiş durumda mı ülkemize?
Yeni Transporter'ın da geliş tarihi tabii ki netleşti. O da Haziran ayı içerisinde sunuluyor olacak.
Aha. Evet.
Zaten Autoshow'da yeni Caravelle'in dünya premierini gerçekleştirdik.
Dünya premieri, evet.
Bu çok önemliydi.
Hı hı.
Volkswagen için Türkiye en önemli ülkelerden birisi ve özellikle Caravell'in dünya premierini Türkiye'de yapmak istediler.
Evet. Evet.
Bu da bizim tabii çok hoşumuza gitti. Hemen bunu sahiplendik ve ilk defa Türkiye ile beraber dünya ilk defa Caravell'i Türkiye'de Autoshow'da görme imkanına kavuşmuş oldu.
Görmüş. Evet. Evet.
Transporter'da, Caravelle yine 6. jenerasyon
Aha.
ve Haziran ayı içerisinde Transporter severler, Caravelle severler araçları görebiliyor olacaklar showroomlarda.
Evet. Evet. Peki son olarak bazı rakiplerinizde Caddy'nin de altında konumlandırılan alternatifler de görmeye başladık. Hafif ticari, yani hafifin de hafifi bir ticari tarzında modeller görmeye başladık. Bunun gibi bir çalışma, hazırlık var mı Volkswagen cephesinde?
Böyle bir çalışma yok. Yani bizim mevcut modellerle, Caddy ve Transporter modelleriyle hafif ticari ve Crafter modelimiz var biliyorsunuz.
Aha. Aha.
Amarok modelimiz var.
Evet.
Caravelle modelimiz var. Bu 5 modelimizle devam ediyor olacağız.
Bu şekilde.
Evet.
Tamamdır. Çok teşekkür ettik. Sağ olun, eksik olmayın.
Günler, görüşmek üzere.